Hepinize selamünaleyküm dostlar. Ee, bugün sizlere e, P U B G, kendi P U B G Mobile hesabımı tanıtacağım. Hesabımda o kadar çok şey olmamasına rağmen yani hesabımdaki olan şeyleri tanıtacağım arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tümü yapmayı, videomu da beğenirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi envanterimize geçelim. Arkadaşlar hemen Sara'nın beş tane kıyafeti var. beş tane kostümü var. Bunları göstermeye gerek yok. on ikinci sezon Hayalet Kedi Kadın, Hayalet Kedi Kadın seti var. Arkadaşlar yüklükte olduğu için şimdi gösteremeyeceğim arkadaşlar. Ee, bunlar kostümler bitsin hemen göstereceğim arkadaşlar. Nebula kahramanı seti, on dördüncü sezon kanatlı tren seti, on beşinci sezon samuray gücü gücü set, giysisi, ee, gece korkusu seti, on yedinci sezon, on yedinci sezon yine yüklükte arkadaşlar. Dediğim gibi göstereceğim şimdi sizlere. Bunlar zaten herkese olan şeyler. Bu on birinci sezon Karagül seti, gece kuşu üstü, on ikinci sezon yaban muhafızı seti ve e, Kızıl Bakire seti, Otobik, üto, işte Ütopik korucu seti, ne biçim Rock'n'roll seti var. Kuklacı casus seti orta, Demir gül seti, karanlık komutan seti, gölge suikastçı giysisi ve vesaire vesaire arkadaşlar. Bunlar da normal R P'den veren şeyler. Bunlar da zaten herkeste olan şeyler yani. Bildiğime göre herkeste var şunlar. Gümüş parçacıkla falan alınıyor. Arkadaşlar hemen bunlara geldik. dokuzuncu sezon giysisi, zırhlı asker seti, e, kara ejderha seti, kırmızı ejderha seti var. Kuklacı casus seti temel, on üçüncü sezon e, giysisi. Bunlar sezondan veriyor hemen. Hemen e, kasklarımıza geçelim. Kasklarımızdan arkadaşlar can kurtaran kaskı, e, hemen göstereyim. Can kurtaran kaskı on ikinci sezon Eros başlığı, İnci avcısı başlığı, katil avcı başlığı, rock'n'roll başlığı, pembe unicorn başlığı, samuray gücü başlığı, on yedinci sezon görkemli şafak başlığı, on altıncı sezon kızgın tavuk başlığı. Zaten bunlar da herkeste olan şeyler. Hemen arkadaşlar benim tercih ettiğim bence arkadaşlar bu güzel. Hemen kafalıklara gelelim. Ee, Sara'mızın beş tane başlığı var. beş tane saçı var. Bunlar geçelim. on birinci sezon özel hareket maskesi. Bunlar var. Bunları hızlıca geçelim. Önemli olanları göstereyim. Hemen gelecek olursak arkadaşlar burada onuncu sezon sokak sanatçısı başlığı var. O kadar da çok başlığımız yok arkadaşlar. Hemen gözlüklerden arkadaşlar üç, altı, yedi tane gözlüğümüz var. Benim o kadar gözlüğüm yok. Gözlük tercih eden birisi değilim o kadar. Ama yani olan da takıyoruz arkadaşlar. on ikinci sezon hayalet kedi kadın kafası şeyi arkadaşlar yüklükte göstereceğim şimdi.
Bunlar var on üç. Hemen geçelim hızlıca. Sıkılmayın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar geldik geldik geldik. Bu var arkadaşlar. Knockout üstü var. Parajot gibi yani. Ben parajot almadım ama arkadaşlar parajot alacağım. Ee, alamadım hala da. üç bin yedi yüz kırk bir A G'm var. Biriktiriyorum. Altın geceler sırt çantası. Yemek paketi sırt çantası. Sevimli tavuk sırt çantası. İtfaiyeci sırt çantası. Görkemli şafak sırt çantası on altı, on iki. Bunlar da zaten normal herkeste olan, herkeste bulunan şeyler. Bay Unicorn süslemesi var. E, Esrarengiz katil süslemesi on dördüncü sezon. Hız delisi süslemesi. Bu da zaten bir, birkaç sezon önce arkadaşlar e, mesaj kutusuna geliyordu. Alıyordun işte o kadar. Yani bildiğinize göre çok kişide var. Bu kadar bir süslememiz var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar pantolonlara gele, gelecek olursak. Bunlar var arkadaşlar. O kadar çok pantolon yok. Hemen ayakkabılara gelecek olursak onuncu sezon e, sokak sanatçısı ayakkabısı var. Bu kadar arkadaşlar. Benim ben bu şu kombini yapıyorum arkadaşlar. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Sizin tercihiniz nasıl bilmem. Bence sizler de arkadaşlar kombin yapan birisiyseniz benim yaptıklarımı aynısını yapabilirsiniz. Yani sizin tercihiniz ne olur bilmem. Ben bunları yapıyorum. Neredeydi lan? Heh, burada. Gözlük takıyorsunuz ve <laughs> bunu giyiyorsunuz. Güzel oldu bence. Arkadaşlar e, dediğim gibi parajotum yok. Parajot alacağım. E, A G'leri biriktirip hemen arkadaşlar yüklüktekileri de gösteriyorum. Yüklükte bu var. Bu var ve normal benim taktığım var. Silah desenlerine gelecek olursak A K M'de e, samuray gücü var. Pembe altı mavi var. Kusursuz tetikçi. M on altı var. Bunlar hızlıca geçelim. üç tane Scar var. M dört buz diyarı. Hortlak, kanatlı tiran, çöl kamuflajı var. Groza desenimiz e, yok maalesef. O sefer katmamıştık o sezon geldiğinde. on üçüncü sezon Rock'n'Roll ve Avare e, A O G var. Bu da arkadaşlar bu desen de bu M yedi yüz altmış iki desen de çok nadir bir desen arkadaşlar. Çoğu kişide bulunmayan bir desen. on birinci sezon M yedi yüz altmış iki deseni. Arkadaşlar <clears throat> Ormanlar Kralı e, Kar doksan sekizimiz var. dokuzuncu sezon Kar doksan sekizimiz var. Çöl kamuflajı var. M yirmi dört A V M bu sezondan veren bin doksan dört, bir de Mosin Nagant'ın daha gelmedi arkadaşlar bildiğime göre. Gelse de alacağımı pek zannetmiyorum.
Hemen arkadaşlar normalde bunlar var. Uzi'de üç, e, U M P'de çok yok, bir tane var. Vektör'de iki tane, Thompson'da iki tane, Bizon'da bir tane ve S altı yüz seksen altı e, gümüş parçacıkla alınan desen bin sekiz yüz doksan yedi S bin sekiz yüz doksan yedi desenimiz var. S on iki K desenimiz var. Bu da normal. Zaten çoğu kişide olan bir desen. Olmayanları hiç zannetmiyorum yani. M iki yüz kırk dokuzdan telef edici M iki yüz kırk dokuz D P'den Metal Orman D P yirmi sekiz desenimiz var. Tabancadan arkadaşlar e, Oyuncak İttifakı P doksan iki. Hemen P doksan ikiden e, işte P bin dokuz yüz on birden iki tane desenimiz var. Ben bunu tercih ediyorum. Desert'ten bir tane var. Kova Desert Agle. Yakın dövüşten bir tane levye desenimiz var. Orak desenimiz var. Tavadan ise e, bakalım bir bu, bu şekil göstereyim sizlere. Ormanlar Kralı tava var. Karagül tava var. Sağ komutanı tava var. Yüksek ses tava var. Ve samuray gücü tava var. Bum tava var. Bum. <laughs> Yani arkadaşlar bu kadar. Bitmedi arkadaşlar. Hemen yıl dönümü özel Dacia var. Motosikletten sosisli motosikletimiz var. Katil avcı buggy, can kurtaran buggy, kara magma buggy ve normal buggy'miz bulunmakta arkadaşlar. Bir tane tavuk kara, karakitörlü ne? Karikatürlü otobüsümüz var. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi neyi göster? Ha, emojilere geldik arkadaşlar. Emojilere gelecek olursak seçkin ajan arkadaşlar on ikinci sezondan on birinci sezona falan veriyordu. Çoğu kişide bulunmayan nadir bir emoji. Hemen bunları geçelim hızlıca. Bu var. Bunlar var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bitmedi hala daha. <laughs> Bu süreli öğe. Yani süreli emoji. Allah aşkına süreli emoji mi olur ya? Ben hala daha anlamadım. Ya süreli kostüm, süreli silah deseni olur da. Yani süreli emoji nedir aga ya? <laughs> Anlam veremedim yani. He. Güneş Kralı uçak desenimiz var. Ve Karagül kaplaması var. on ikinci sezon yıl dönümü özel kaplaması. Piksellik kale kaplaması. Kızıl Şafak uçak kaplaması. Kraliyet kaplaması. Metal orman uçağı ve normalde sıradan uçağımız var. Uçak desenimiz var. on yedinci sezon e, paraşüt desenlerimize gelecek olursak kaç tane? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. on sekiz tane, yani normal paraşütle beraber on sekiz tane paraşütümüz var arkadaşlar.
Hemen iki tane serbest düşüş. İkinci sezon. Aynen ikinci sezon mu? Aynen. İkinci sezon. on altıncı sezon. on beşinci sezon. on yedi. on üç. Rock and roll. Ve Ormanlar Kralı paraşüt desenimiz var. Bu sezon asa çıkmayı becerdik en sonunda. <laughs> Bay Köpek el bombası. Ölümcül orak el bombası. Renkli kozalak el bombası. Yüksek ses el bombası ve normal bir e, el bombası desenimiz bulunmakta. O, Ütopik Şahin sis bombası. Samuray gücü sis bombası. Metal orman sis bombası bulunmakta. Teğmen Parces flash bombası. Ve bir tane e, yani molotof desenimiz yok. Yani gelmişti o sefer arkadaşlar. Yani U C ile çeviriyordu. Yani ünlülerde yani Barışçı olur, Fury, Ersin Yekin falan filan onlar açmıştır arkadaşlar. Onlar da vardır. Yani bu bakarsak e, bomba desenlerine bakarsak dört tane bomba desenimiz, üç tane sis bombası desenimiz, bir tane flash ve molotof desenimiz yok zaten. Daha neyi gösterebilirim? Neyi neyi neyi? Arkadaşlar yirmi tane premium sandığımız var. Premium sandık daha gelmedi. Geldiğinde açacağız. Yani açılım videosunda e, YouTube'a yeniden yollayacağım arkadaşlar. Güzel bir şey çıkarsa doyadın arkadaşlar, güzel bir şey çıksın ya. Ne zamandır e, kasa açılımları yaptığımdan beri hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar profilime gelecek olursak arkadaşlar I D'mi buraya bırakıyorum arkadaşlar. Popülerlik atmak isterseniz atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. beş yüz yirmi dokuz I D'mi söylüyorum arkadaşlar. beş yüz yirmi dokuz iki yüz on iki seksen beş seksen iki. Hemen ünvanlara gelecek olursak arkadaşlar. Neyi kopyalayalım oğlum? <laughs> Elimizdeydi. Mükemmelliyetçi ünvanımız var. Beğeni meraklısı, üstün başarı, vazgeçme, eski toprak, birlikte oynayalım, emektar, on ikinci sezon ünvanımız bulunmakta. Yani dört, sekiz, totalde sekiz tane ünvanımız bulunmakta. Zaten bunlar normal şeyler arkadaşlar. Normal isim çerçeveleri. Hiçbir zaman Fatih olamadık arkadaşlar. Doğru düzgün takımımız olmamasına, yani olmadığı için olamadık arkadaşlar be. Yalnızız. <laughs> Biz bu yollara tek geldik, tek gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sezon As Yıldız bir oldum. Maalesef ki maalesef baya baya eksiydim. As Yıldız birden As'a düştüm. Tam yani tam puanındayım. dört bin iki yüzde yani bir eksi yesem As'tan düşeceğim yani arkadaşlar. Çok arkadaşlar ben takımı bayağı zamandır oynamıyorum. Eşli kasıyorum. Yani eşli oynuyorum arkadaşlarla birlikte. O yüzden iki on yedi K'den falan var. Çok oynamıyorum takımlı. Arkadaşlar popülerliğime gelecek olursanız dört bin işte dört bin diyorum. Uçuşlardayız <laughs> arkadaşlar. Yani dört bin lan ne dört bin dört yüz yirmi sekiz K altı yüz yetmiş bin popülerliğimiz bulunmakta arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadardı videomuzu. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Dediğime, dediğim göre işte dediğime göre arkadaşlar yirmi tane premium sandık geldiğinde kasa açılımı yapacağım yani. Yani iki tane onlu açacağım. Ve arkadaşlar görevlere gelecek olursak başarımlar diyelim. <laughs> Koleksiyoncu. Arkadaşlar koleksiyoncu almama çok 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 az kaldı arkadaşlar. üç yüz klas üç yüz kalıcı giysiler elde et. iki yüz seksen iki tane kalıcı giysim var. yirmi kalıcı paraşüt elde et diyor. on sekiz tane var kalıcı paraşütümüz. Arkadaşlar bu gidişle oluruz ya. Yani koleksiyoncu da alırız, onu da alırız, bunu da alırız, başını da alırız. Her şeyi alırız arkadaşlar. Böyle devam. Dediğim göre arkadaşlar, dediğime göre paraşütü da alacağım. Ee, A G'm olsun. Paraşütü, paraşütü da alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok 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 hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.